2020 nasıl bitecek diye düşünürken 2021'e girdik, birinci ayında bitirdik. Her ay başında bir heyecan oluşuyor bende. Bir dahaki ay neler okuyacağımı seçmek heyecanı. İşte bunu sizinle paylaşmak üzere yine karşınızdayım. Ümit ediyorum ki bu videolar sonucunda siz de bu ay okumak istediğiniz kitapların birini bunların arasından seçebilirsiniz ya da okumaya olan heyecanınızı artıracak bir çalışma olabilir. O yüzden çok uzatmadan hemen başlıyoruz. 2021 yılı Şubat ayında okumak istediğim ilk kitap bir devam kitabı. Yerdeniz Büyücüsü'nü okudum. Çok heyecanlı. Gerçekten çok sevdim. Onun devam kitabı Atuan Mezarları da Şubat ayında okuyacağım ilk kitaplardan birisi olacak. Yerdeniz Büyücüsü ile ilgili yorumumu birkaç gün sonra, yani Şubat ayının ilk günlerinde yayınlamayı planladığım videoya bırakıyorum. Sonra Jose Saramago'nun Görmek isimli kitabıyla devam edeceğim. Ocak ayında bu da bir devam kitabı. Körlüğü okudum. Heyecanlı bir yerde, müthiş kitabın içerisinde derinlikler, felsefi konular ve esas anlamamız gereken pek çok şeyin altı hafifçe çizilerek anlatıldığı bir okuma serüveni geçirdim Körlük'te. Onu da anlatacağım Şubat ayı başlarında yayınlanacak videoda ama hemen arkasından Görmekle devam edeceğimi belirtmek istiyorum. Ve bunları size de tavsiye ediyorum elbette ki. Vasconcelos'u Şeker Portakalı'yla tanıdım. O seri gerçekten güzeldi. Ardından onun Kardeşim Rüzgar, Kardeşim Deniz kitabını okudum. Böyle sırayla her ay bir kitabını ekliyorum yazarın aylık okumalarıma. Sırada Çıplak Sokak isimli romanı var. Bunu da merakla, heyecanla okuyacağımı düşünüyorum. Maxim Gorki. Birkaç gün sonra yayınlanacak videoda onun Bozkır'da isimli 3 kısa hikayesinin yorumunu yapacağım. Zaten çok sevdiğim, anasıyla gerçekten çok görkemli bulduğum bir yazardı. Ama şimdi birazcık daha yeniden okumam ve hatırlamam gereken yazarlar arasında olduğunu hissettim. Şubat ayında okuyacağım, merakla okumayı beklediğim kitaplardan bir tanesi de Gorki'nin Fırtınanın Habercisi isimli uzun öyküsü. Gorki'yi seviyorum çünkü her cümlesi aforizma gibi, size de tavsiye ediyorum. Onun fikirleri, görüşleriyle aynı istikamette olmanız gerekmez. Ama insanlığa bakışıyla ilgili gerçekten bir benzerlik, bir ortaklık bulup yolunuza birlikte devam edebiliyorsunuz. Edebiyat da zaten İlla her söyleneni kabul etmek değil, beraber yol yürüyebilmek sanatı galiba. Sonra Cengiz Aytmatov. İyi bir yazar, sağlam, güçlü. Benim de sevdiğim yazarlar arasına girdi. Sırada onun en kült kitabı var. Gün Olur Asra Bedel. Geçen ay da okumak istemiştim, sıra gelmedi. Ama bu ay muhakkak sırasının gelmesini sağlamaya çalışacağım. Son zamanlarda fantastik edebiyat benim için vazgeçilmezler arasına girdi desem herhalde yalan olmaz. Ki zaten Ursula Le Guin'in kitaplarından ve başka pek çok okumalardan da bunu fark ediyorsunuz. Şimdi yine William Golding'in Çatal Dil isimli kitabıyla bu ay okumalarıma devam edeceğim. Bilim kurguyu, fantastik edebiyatı, ütopyayı, distopyayı hayatımızın içerisinde bir yere koyuyorum ve orada hayal dünyamı zenginleştiren ya da bizi bu şekilde gidersek ileride nasıl felaketler beklediği hususundaki görüşlerimi böyle birazcık daha kanatlandıran sonuçlar elde ediyorum. O yüzden fantastiği önemsiyorum. Bilim kurguyu okunması gereken kitaplar arasında koyuyorum bir şartla. Ne okuduğunuzu bilmek şartıyla. Bunların birer fantastik olduğunu, yazarlarının kendi hayal dünyalarında oluşturdukları bir evrenin içinde gerçekleştiğini unutmamak koşuluyla. Marki Nobel aldığı için değil, çok iyi yazdığı için sevdiğim yazarlar arasında ve onun en kült kitaplarından birisi Yüzyıllık Yalnızlık da yeniden benim listemde. Geçen ay da okumak istediğim ama yetiştiremediğim kitaplardan biriydi. Yetiştirmek istiyorum. Üstelik bu listeyi birazcık da zengin tutmak istiyorum ki siz de içinden beğendikleriniz varsa hatırlayıp listelerinize ekleyebilirsiniz. Bu anlamda yetiştiremediğim kitaplar için üzülmüyorum ama ömrümüz zaten yetiştiremediğimiz kitaplarla dolu olarak bitecek. Bu çok gerçek. Birkaç gün önce Vakıflar Bankası Kültür Yayınları'yla ilgili kapsamlı bir video çektim. 14 tane kitap, yeni kitabı tanıttım. Alışveriş videosuydu o. Onun içerisinden ilk kitabı okumaya başlıyorum. Ben en çok dikkatimi çeken kitap olduğu için bununla başladım. Özlem Hemiş'in Gözün Menzili ismini taşıyan kitabı. Aslında sadece zahiri değil, yani görünen, gözümüzde görünen değil ama gayb olarak, gizli olarak hayalimizde, ruhumuzda gördüklerimizi de kitap içerisinde bulacağımı düşünüyorum. Özellikle İbn Arabi okumalarıyla yoğrulmuş bir kitap gibi görünüyor ve Özlem Hemiş bir tiyatro dramaturg olduğu için de onun içerisinde o oyunların, diyalogların esnettiği güzel bir kalemi olabileceği düşüncesiyle merakla bu kitabı okumayı bekliyorum. Hatta kurgu dışı okuyacağım Şubat ayındaki ilk kitaplardan bir tanesi, belki ilk kitap bu olacak diye hesap ediyorum. Evet, hesaplar tutarsa bu kitapları bitirebileceğimi düşünüyorum. Çünkü yaklaşık olarak bu kadar kitap okuyabiliyorum. Ama unutmamak gerek, Şubat 28 gün. Kısa. O yüzden daha hızlı, daha yoğunlaştırarak okuma serüvenine devam etmek lazım. Sabahattin Ali söylemeye gerek yok. Onun İçimizdeki Şeytanını Ocak ayında bitirdim. Videoda size anlatacağım ayrıntılı olarak Ocak ayında okuduklarım videosunda. Ama sırada öyküleri var. Değirmeni okuyacağım. Yapı Kredi Bankası'ndan çıkan Sabahattin Ali kitaplarını daha çok seviyorum. Öyle alışmış olduğumuz için belki de. Değirmen de çok keyif veren öykülerden oluşmuş bir Sabahattin Ali kitabı olarak karşımızda duruyor diye düşünüyorum. Başladım birkaç ay önce, biraz yarım bıraktım. İrade terbiyesi, herkes okuyor diye aslında aldım. Baktım. Öneriler güzel ama genç okur için. Yani 16, 22, 25 yaş grubundaki arkadaşların bu kitabı okumasında fayda var. Çünkü öneriler hayat içerisinde karşılaşacağınız zorluklara çözüm üretebilecek türden. Dili de güzel. O yüzden de ben bu kitabı tekrar bitirmek üzere Şubat ayı listeme koydum. 69. sayfasından sonra devam edeceğim. Bir kişisel gelişim kitabı gibi ama yine de okunabilir. Bundan 100 yıl ötede şiirlerimi okuyan ey okur, sen kimsin? Sana baharın bu zenginliğinden bir tek çiçek, bulutlardan bir tek altın çizgi bile yollayamıyorum. Kapılarını aç ve dışarıya bak. Çiçeklenen bahçenden bir yüzyıl ötesinde kaybolan çiçeklerin kokulu hatıralarını topla. Kalbinin sevinci içinde bir yüzyıl öteden bir bahar sabahı şarkı söyleyerek bahtiyar sesini yollayan hayat dolu neşeyi hissetmeni dilerim. Tagore. Tagore'un Bahçıvanı'nı ben çok eski bir baskısından okuyacağım ama sanıyorum ki kitapları bulabilirsiniz. Hareket Yayınları, evet artık yayın evi de kalmadı ama tam 1969'un Mart'ında yayınlanmış kitap. Tagore ince, kıvrak zekası ve şiirsel diliyle harikadır. Az önce okuduğumda size arka kapağından Tagore'un sözcükleriydi. Son kitabım Kazım Muhammedi'nin Mevlana ve Akıl ismini taşıyor. Ben Mevlana'yla çok ilgileniyorum. Gerçekten herkesin ilgilenmesini tavsiye ediyorum. İnsanın kalbine iyi gelen cümleleri var. Hakikati anlatan dizeleri var. Mevlana için Okumalar sürerken ben Mesnevi'yi Tahirül Mevlevi'nin şerhinden okuyorum. Şimdi 6. cilde başladım. Çok keyifle söyleyebilirim. 5. ciltle ilgili de Ocak ayı videosunda bir şeyler söylemek istiyorum. Ama Mevlana'nın anlattıklarını onun dizelerinden anlamak mümkün değil. Şerh edilmesi lazım, açıklanması lazım. O yüzden de Mevlana ve akıl onun bu anlamda yazdıklarını anlamak, anlamlandırmak, yerine oturtmak için yararlı kurgu dışı kitaplardan biri olduğunu düşünüyorum. Bunu da hızla okuyacağım kitaplar arasına koymak niyetindeyim. Evet, benim Şubat ayında okumak istediğim kitaplar işte bunlar. Bunların içerisinden sizin beğendikleriniz varsa birlikte okuyabiliriz. Birlikte yorumlayabiliriz. Bunun için de sosyal medya hesapları açık. Ve kitap okumaya devam etmek için birbirimize güç vermeliyiz. Kitap okumak çok eğlenceli, çok güzel ama elbette okudukça insanın sorumluluğunu artıran bir şey. O yüzden de biraz insanın omuzlarına yük yüklüyor. Bu videoyu beğenirseniz, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz, abone olursanız çok memnun olurum. Olmazsanız da olur. İzler ve içinden bir şeyler aldığınızı düşünür, hoşunuza giderse bu bana yeter. İyi okumalar.